Şimdi yulafımı hazırlamıştım. Onu yiyeceğim. Ee, hazırlandım. Gördüğünüz kısa kısa. Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Yeni videoda tekrar beraberiz. Böyle bir açılış oldu bugün. Şimdi yulafımı yiyeceğim. Sonra hemen giyinip çıkacağım. Bugün dışarıda işlerim var. Gene lazer randevum var. Oraya gidiyorum. Ondan sonrasında belki Kadıköy'e geçeceğim. Biraz işlerim var. Onları halledeceğim. O yüzden sizi de bugün yanıma almayı düşünüyorum. Yarın da seramik var. Bakalım bugün benimlesiniz. Şimdi kahvaltımızı edelim, giyinelim ve çıkalım. Böyle hızlı hemen yemem gerektiği zamanlarda yulaf hazırlıyorum. Çok pratik oluyor. Seviyorum. Daha önce tarifini vermiştim. İsterseniz yine tarifini verebilirim. Bu şekilde şimdi bana afiyet olsun. Hazırım, çıkabiliriz. Böyle giyindim. Kumaş pantolon, siyah crop, hırka, üzerime trench coat alacağım. Şu an güneşli, akşama soğuyacak ama çok akşama kalacağımı düşünmüyorum. O yüzden üşümem diye ümit ediyorum. Bakalım. Ve konversleri giyiyorum. Çıkıyoruz. Çıktım şimdi durağa gidiyorum. Bakalım hava birazcık serinmiş ama güneşli, güzel. Güneş ısıtıyor. Şimdi eve geldim. Yorucu bir gün oldu. O yüzden çok çekemedim. Çok da bir şey yapmadım. Gittim ve geldim. Normalde Kadıköy'e geçmeyi planlıyordum ama geçmedim. Hem hava çok soğudu. Şimdi evdeyim. Alper de geldi ve giyindik. Spora geçeceğiz. Bugün spora gidiyoruz. Dün de gittik. Bu ara birazcık daha sık gitmeye başladık. Seviyoruz. Daha severek yapıyoruz. Ee, şimdi spora giderken de sizi yanıma alayım diyorum. Beraber gidelim. Bakalım.
Ben mi başlayayım?
Hı hı. Bugün üst vücut çalışıyoruz. Göğüs ve arka kol sanırım. Değil mi? Şimdi Alper başlıyor. Böyle sırayla aynı hareketleri yapıyoruz. Ağırlıklar değişiyor. Ee, genelde ben daha düşük ağırlıklar tabii ki de. Ee, ama e, ya merak edebilirsiniz niye aynı şeyi yapıyorsunuz diye. Ee, hem birbirimizi destekliyoruz, bence güzel oluyor. Hem ben de üst vücudumu geliştirmek istiyorum. İşte şimdi yeni e, bacak ve karın çalışmaya başladık. Ee, güzel. Dün mesela onun günüydü. Bugün göğüs ve arka kol. Aslında her gün böyle arda arda gelmiyoruz ama bugün böyle oldu. Bu arada hevesliyiz spora dediğim gibi. Bakalım öyle. Şimdi Alper'e göstereyim.
Evet.
Sıra bende birazcık çok.
Şimdi Zahide Kralı seyrediyoruz.
Evet. Biraz bekliyorum ki böyle etki etsin.
Çok biliyorum.
Saymayı unuttum gene.
Dört tane daha yap.
İkinci hareketimiz bu aletle. Şimdi arka kol yapacağız.
Of, acı çektim.
Mahvoluyoruz. Bitik. Bitik iki. <laughs>
Çizgilere bak, çizgilere.
Nasıl titriyor?
Zangır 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 zangır.
Çıktık şimdi, görünmüyoruz. Bitti, şimdi eve gidiyoruz. Bugün bitmedik çok. Ağrılarımız var sadece. Şimdi eve geldik. Ee, ben bugün lazere gittiğim için duşu es geçiyorum. Çünkü su değmemesi gerekiyor. O sebeple bugün duşu es geçiyorum. Sadece saçlarımı yıkıyorum. Zaten çok terlemedim. Çok yorucu geçmedi. Gördüğünüz gibi hani böyle hafif yani hmm, sporda belli günler belli yerlere ağırlık veriyoruz. Böyle olunca hani çok aşırı da yorulmamış oluyoruz. Ve gelişiyoruz diye düşünüyorum. Üst vücudumuz daha iyi eskisine göre. O yüzden şimdi alt vücudumuza da başladık, bacaklarımıza falan. Neyse bunları geçiyorum. Hazır mantar dolapta. Alper onu hazırlayacak. Onu yiyeceğiz. Akşam evimizde bu şekilde olacak. Yani gösterecek çok fazla bir şey yok. Gerisinde de dinleneceğiz. Yorulduk. Yorucu bir gündü benim için de Alper için de. O yüzden yarın tekrar açarım. Yarın seramik kursuna gidiyorum. Ee, sizi hiç götürmedim daha. Yarın benimle geliyorsunuz. Seramik kursunda olacağız. Sonrasında Alper ve arkadaşlarımızla vakit geçireceğiz. Biraz çekim yapmam lazım. Onları yapacağım. Yarın da benimlesiniz. Şimdi burada kamerayı kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Günaydın. Çıkıyoruz şimdi, hazırlandık. Sabah erken olduğu için acele hazırlanıyoruz. O yüzden hazırlanışımızı çok çekemiyorum. Yakışıklı çocuk. Ve Kadıköy'deyiz. Her şey de Kadıköy'de olduğumuz gibi seramik kursumda, atölyemde, tabii ki de Kadıköy'de. Biraz yol geliyorum bunun için ama güzel. Hocamı seviyorum, atölyemi seviyorum. <laughs> Size oraya gidince de çekeceğim bakalım. Şimdi Kadıköy'deyiz. Alper de indi. O da arkadaşıyla buluşacak. Kaan'la. Kaan'ı biliyorsunuz artık.
Hı hı.
Öyle ben de çıkınca yanlarına gideceğim. Öyle öyle diye anlatıyorum. Şimdi gidiyoruz. Az kaldı vaktim. Gecikmek istemiyorum. Öyle.
Geliyorum. Bu formunu sevdim ama ya, değişik oldu. Çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti bu. Sadece kapağım tam otur- oturuyor da buralarda boşluk kalıyor. Şu mesela yanlış mı takıyorum acaba? Şöyle taksam. Böyle de içine girmiyor. Şöyle giriyor.
Benim içine girmiyor.
Hmm.
Yine sarıyoruz. Bir dahaki devam ediyoruz. Dıştan da yine.
Buluştuk şimdi. Seramikten çıktık ve bu üçlü yine tekrar beraber yazlık videosundan sonra.
Ha, biz yeni tatil planı yaptık Kaan'la.
Aa bak.
Gerçekten mi?
Evet,
<laughs>
Yani tatil planları yapılmış, ben haberim yok.
anlatırız.
Bakalım.
Ama seneye.
Hadi bakalım.
Peki o gezegende kraliçeler veya avcılar var mı? Hayır yok. Ne? Avcılar yok mu? Daha önceden neden söylemedin dostum? Peki oraya nasıl gidilir? Yüzerek mi, uçarak mı, koşarak mı? Çabuk anlat bana. Orada tavuklar nerede yaşarlar? Tavuk nedir? Bir tür kuş. Hayır. Tamam o zaman. Şimdi bana bir söz vereceksin. Bundan sonra her gün saat dörtte geleceksin. Neden? Çünkü tilkiler alışarak sevebilirler.
Böyle çekeyim.
Bir tane
Hmm. Beni beklemediniz.
İskele aktif mi şu an?
Yeni geldiğini görmedim.
Kanka çikolata tabağı.
Şimdi hane çikolata kahveye geldik.
Yani süt çikolata.
Burada çikolata yiyeceğiz.
Onu söyleriz. Sütlü seviyorsan sütlü söyler.
Menüye bakıyoruz.
Sütlü deriz. Hepsine sütlü çeşitleri koyarlar.
Çikolata tabağı derken kaç çeşit geliyor mesela?
Işık çok kötü maalesef.
Valla sekiz tane falan da herhalde ya.
İki tabağı çek istersen. Hangisi gelecek mi bilmiyorum.
Aynısı gelecek muhtemelen. Alalım şunu.
<laughs> Aynen.
Tamam hadi kırın, ben o anı çekmek istiyorum. Bölüşün gençler.
Ladesim la...
Allah kahretmesin.
O ne lan? <laughs> Biraz daha dibe gir.
<laughs> Saymam. <laughs>
<laughs>
Şöyle vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Afiyet olsun. Portakallı mı? Evet.
Hmm.
Diğeri benim mi oluyor?
Hı hı.
Çikolata tabaklarımız geldi. Işık çok kötü ama. Öyle Türk kahvemiz geldi. Bunları yiyeceğiz, içeceğiz. Bunu hepsini ben mi yiyeceğim?
Beraber yiyoruz işte. Niye hepsini sen yemek istiyorsun?
Hayır, çubuğu
Çubuğu diyorum ya. Bak bun, onlar doğru şakalar değil. Tamam mı? Ona göre yiyeceğim. Yiyebilir miyim?
Yeah.
götür götür.
Allah Allah. Bu portakallıymış. Bunu yiyeceğim şimdi. Hmm, güzel.
Ben bugün portakallı bir şeye şahit oldum da o yüzden çok hoşuma gitmedi yani.
Neye şahit oldun acaba?
Biliyorsun.
Ben de pek portakalcı değilim.
Off the record söyleyeceğim birazdan.
Ben beğendim.
Ben de pek portakalcı değilim.
Evdeyiz. <laughs> Işınlandık yine biliyorum. Yolda çekmedim çünkü. Ee, hava karardı. Dışarıda çok fazla çekemedim bugün yine. Ne çıktı ne oldu bilmiyorum ama iki günlük vlog olduğu için iyi şeyler vardır diye düşünüyorum. Umuyorum en azından. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Şapka neden böyle açtım derseniz bunu da yeni aldım. O yüzden size göstermek istedim. Kadıköy'den aldım. Görünce çok beğendim. Bir de hava soğuktu, biraz esiyordu. Hem üstümle uyumlu gördüğünüz gibi. Öyle sevdim bence, tatlış, Kadıköy'den aldım. Daha önce de küpe almıştım oradan. O bijuteriyi seviyorum. Bir ara size orayı da çekerim bu arada. Kadıköy'ün fanı gibi bir şeyim fark ettiyseniz. Her şey Kadıköy'de bitiyor. Veya dışarı çıktıysam genelde Kadıköy'de oluyoruz. Bugün güzeldi. Kaan'la gene güzel bir vakit geçirdik. Ee, o da bu videoyu izleyecek büyük ihtimalle. Çok e, çekmedim. Genelde sohbet ettik. E, çikolatacıya gittik. Han, Hane diye bir çikolatacıya götürdü Kaan bizi. Orada da bir şeyler çektim. Ee, yani çikolataları çektim en azından. Güzeldi, lezzetliydi. Bir tanesinin içinde kuru çilek vardı. Onlar bu ara Starbucks'ta da satılıyor diye biliyorum. Onları tatmadım. Benzer mi bilmiyorum ama onun gibi olduğunu düşünüyorum. Gayet lezzetliydi. Biz çikolata tabağı aldık. Türk kahvesi içtik. Güzeldi. Sohbet muhabbet öyle bir gün geçirdik. Uzun zamandır görüşmemiştik. Yani tatil e, tatilden beri görüşmemiştik. O yüzden güzel oldu. Güzel vakit geçirdik. Güzeldi. Seramiğe gittim. Bugün bir de Kadıköy'de şey vardı. E, Fenerbahçe'nin maçı vardı. O yüzden çok kalabalıktı. Çok aşırı insan vardı. Hafta sonu zaten kalabalık oluyor ama maç olunca daha da kalabalık oluyor. O sebeple çok kalabalıktı. Öyle olunca da rahat çekemiyorsun. Her taraf insan ve gürültü oluyor ya da marş söylüyorlar falan böyle. Öyle olunca yani fanatiklere asla bir şey demiyorum ama böyle birazcık gürültü yapıyorlar. Ee, çok fazla çekemedim. Ee, umarım güzel görüntüler çıkmıştır ve sevmişsinizdir. Böyle bir gündü. Annemler geliyor yarın. Ee, diğer vloglarda belki annemler olur. Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Bu şekilde bir dahaki videolarda görüşmek üzere.